O zaman artık karakteri alalım. Arkadaşlar merhabalar. Şu an sabahın köründe canlı yayındayım. Ve Xilonen alacağız. Garantim var Xilonen'de ama Xilonen'in silahını da almak istiyorum. Çünkü Chiori'nin silahını çok seviyorum yani sebebi bu. Chiori'nin silahı da gayet güzel. Hani alınabilir bir silah. O yüzden hem Xilonen'in silahı varken hem de Chiori'nin silahı varken atmak istedim. 50 piti, 55, 56, 57 pitteyim. Zaten direkt olarak gelecek. Hani garantimiz var. 67 diyelim. 56 mıydı? 56 mıydı? 57 miydi? 56 66 oldu herhalde. Bu da 76. Buradan zaten muhtemelen gelir diye düşünüyorum. Ve geldi. Belki iki tane gelir. Dur şöyle bir heyecan yaratalım yine. Heyecan oluşturalım. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim bir iki tane. Daha birinci gelmeden ikincisini istiyorum. Lan birinci geldi. Hop ikinci. Hop. Oğlum. Neyse. Okey. Aldık şunu. Şimdi silaha geçtik. Silahta yine bir taktik uygulayacağım arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bundan öncesinde de aynı taktiği uygulamıştım. Ama bundan öncesinde oyun beni trolleyip standart silah vermişti. Ki biliyorsunuz buradan standart silah çıkma ihtimali %25 sadece. Yani sadece %25 standart silah çıkma ihtimali olan yerden sırf benim planlarımı bozmak için bir standart şey vermiş, silah vermişti oyun. Ama bu sefer bu olmayacak. Düşük ihtimal çünkü. Ben buradan ikisini de istiyorum. Tepe Devriyesi şarkısını tabii daha çok istiyorum şu anda. Hani yeni karakter olduğu için ve güzel bir silah olduğu için ama ben buradan Uraku Misuguri'yi seçeceğim arkadaşlar. Bu demek değil ki Uraku Misuguri'yi istiyorum. Bak, İkisini de istiyorum ama burada Uraku Misuguri'yi seçme sebebim ben inanıyorum ki buradan bana Tepe Devriyesi şarkısı çıkacak. Sonra Uraku Misuguri garanti olacak. Oradan da bir devam edip bir atmaya Uraku Misuguri alacağız. Zaten %25'e standart çıkma ihtimali yok neredeyse. Bence okey bir durum şu an. Bence okey. Bak 5, 36. 36 pitimiz var arkadaşlar. 46 deyip başlıyorum. Lütfen. Lütfen Xilonen'in silahı. Ne olur. Ne olur. Charlotte ne alaka? Lütfen Chiori'nin silahı. 46, 56. Chiori'nin değil. Xilonen'in. Oğlum kafam karıştı. 66. Xilonen'in silahı ver. Xilonen'in silahı. Xilonen'in silahı. Xilonen'in silahı. Lütfen. Lütfen Xilonen'in silahı ver. Bak en son bunu yaptığında standart silah verdin gittin. %25 ihtimaldi zaten. Xilonen'in silahı ver. Xilonen. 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 Arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Ya geri... <laughs> Ya niye Xilonen'in silahı seçmedim ben ya? Of! Anasını satayım. Ne olacak şimdi? Ne olacak? Dur bir erken gelir belki. 10. Ya hayır ya. 20. Erken at bana bir tane. Bir tane erken at. 30. Bir tane erken at kankam. Erken at kankam hadi. 40.
50. Artık yani atma, istemiyorum. Verme, lanet olsun sana. Verme, al Chiori'me silah. Al kardeşim. Al kardeşim. Al. On değil de silah çok iyi chat. Silah çok iyi değil mi? Ya tipini çok seviyorum ben. Sırf tipi için alırım yani. Kick'te 1K takipçi olmamıza özel. Bir tane daha bir şey almamız yok mu? Kick'te 1K takipçi olmamıza özel. Bir tane daha bir şey atmamız yok mu peki? Hocam. Hocam yapma. Yapma hocam. Kaç işim pitim var? 5, 50, 60. Bakmıyorum. Bakmıyorum, gidiyorum. Arkadaşlar geldi mi? Gelmedi. Nasıl yapacağız şimdi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lütfen bak ne olur. Lütfen Xianyun silahını ver. Lütfen. Xianyun değil. Xianyun değil. Xilonen. Tamam, sakiniz. Sıkıntı yok. Biraz geriden yapıyorum. Arkadaşlar dua falan edin. Bir şey yapın hadi ya. Bir kere kaybettim, bu ikinci atışım. Allah gelmiyor valla. Dur bir nefes alayım. Hava kararmış lan yayın yaparken. Yok abi gelmiyor. Ne yapacağız? Abi dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur. Atıyorum. Chat. Atıyorum. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Manyak mısın? <laughs> Ya bu ne, standart verdi. Ya fuck off ya. Ya of. Şaka mı yapıyorsun ya? Oğlum ikinci defa kaybettim. İkinci de 10 20 30. Daha atmam. Daha öldürsen atmam. Daha atmam. Daha atmam. Bok atarım bir daha. Bir daha silah beğenen atan taş olsun. 25 abone olduğumuzu atacağım. <laughs>